Herkese selam. Bugün yepyeni bir EU4 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün EU4 serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere Venedik'e Akdeniz'de bir tokat vurmuştuk. Ve Ceneviz de dahil. Venedik ve Ceviz'i aynı anda dize getirmiştik. Ufak tefek isyanlar var. Onları hallediyorduk. Oyun da başlasın. Bize koalisyon kurulmuş ama çıkmışlar. Ben hatırlamıyorum bile koalisyon kurulduğunu. Neyse. Dediğim gibi en son Akdeniz'de kimin hakim olduğunu, daha doğrusu Akdeniz bir Türk gölü haline getirmiştik. Gördüğünüz üzere şu an Akdeniz bir Türk gölü neredeyse, Kıbrıs hariç. Şimdi ben diyorum ki gidelim şu Memlük'e bir vuralım. Böyle bir kafasına hayırdır la kardeş deyip bir vuralım. Ama ondan önce şu <clears throat> basılabilecek trade binalarımız falan var mı? Şu üçlükleri bir bassak mesela. Production'la 12'likleri mi basalım? Hadi Production'la 12'likleri basalım. Bizden Ceneviz Military Access istiyor. Vermiyorum. Dulkadir bizim puppet'ımız değil mi? Aynen, bu ikisi bizim puppet'ımız zaten. Onları acceptleyelim. Şimdi burada Konstantiniye'ye gelsin diğer ordu. Diğer ordumuz ne tarafta? Bizim 3 ordumuz olması lazım. Aynen, 2 ordu da şöyle şurada. Bunları da bir şey tarafına, İzmir tarafına getireyim. Ally'lıklar. Ally'lıkları reddediyoruz abi. Peki Mil teknolojide bunu alır mıyız? Bence Naval Aid Station'da alırız. Burada Manpower Recovery Speed %20'yi de alırız abi. Keyfimize bakarız. Güzel olur. Daha teknolojiye var zaten. %40 diyor. Bu kim? Algeris mi? Kim çıkardı lan seni? İspanya çıkardı herhalde. Nerede bu Algeris? Ben göremedim. Ha, şurada. Puppet'ım oluyor musun? Yok abi, hiç uğraşmam. Puppet'ım olması çok da zor gibi gözüküyor. O yüzden uğraşmıyorum. Şimdi Ramazan birisiyle aramız bozuldu. Evet, Ramazan annexlesek mi acaba ya? Aslında aynen Ramazan annexleyelim. Neden annexleyelim? Hiç ordusu yok. En azından bunun iki ordusu falan var da diğerinin hiç yok abi. <clears throat> Ümera 10 loyalty kaybediyor. 1 stability kaybetmem. Oo tamam. Kaçtan? Abi hiç o kadar şey kaybedemem ya vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Şu orduda neyimiz var neyimiz yok. 4. 2 tane şey eksik. Kavalerisi eksik. Tamam, oraya 2 kavaleri basalım abi. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şuraya aynen zaten Force Limit'in üzerindeyiz. Bunun farkındayız da. Aha. Dur bir dakika. New Legal Heir diyor. Bizim legal heir'imiz yok mu? 3 5 6 oğlum var. The Prince Assistant %5 bir de ha. Bir şey olmaz ya. %5 kaybetsin, ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Şuraya iki tane kavaleri basalım abi. Timaroid Kavaleriden şöyle iki adet basalım oraya. Ve diyorum ki ben artık ordumuzun yönünü Memlük'e doğru çevirelim. Akkoyunlu ile Elaylar. Lan! Persia kurulmuş. Vay. Persia kuruldu demek ha.
Şöyle oyun 4x takmaya devam etsin. Persia'ya da vururuz abi. Sıkıntı yok. Ve burada core'lanacak çok fazla toprağımız var bu arada. Azıcık bir duralım. Şu topraklarımızın bir core'u gelsin. <clears throat> Avustur'un kaç? Ananı. Aa, Fatih öldü. Aha Fatih öldü. Aha Fatih öldü. Evet arkadaşlar, başımız sağ olsun. Fatih vefat etti. Olsun, 1476'ya kadar iyi yaşadı bence ya. Dur şimdi ne oldu? Bir saniye, bir hapşuracağım galiba. Evet. Bir görev tamamlamışız. Nerede abi o görev? Ben mi göremedim? Ha, şurada. Tamam. Güzel. Bunu alalım abi. Bu Treasure. Bunun içinde işte 2000 dukamız olsun istiyor. Olur. Onu da hallederiz bir ara. Onu da hallederiz. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan Prestige, Unrest ve Heretic şeylerini alalım. Evet. Abi Hair'ımız güzel ya. 3-6-5. O ikinci Osman gerçekten maşallah var. Güzel. Şimdi şurada iki tane kavaleri basılsın. Ben dediğim gibi yönümüzü... Aa aslında Karakoyunlu bak. Karakoyunlu'ya da şey yapabiliriz. Elayları çok yok Karakoyunlu'nun. Muşaşa ve Mazandaran. Mazandaran zaten küçücük devlet şurada. Bir de Muşaşa geliyor. Hiç sıkıntı yok. Karakoyunlu'ya vuralım. Bir tur bir Karakoyunlu'nun içinden geçelim abi. Gel gel. Zaten boş topraklar oralar yani. Direkt siege'ler geçeriz. Diğer bizim şurada bir ordumuz daha var. Onu da getiriyorum. Nereden? Güneyden girelim onunla da. Kuzeyde zaten sadece şey yaparız. Evet, burada 29'dayız. Oo, herkesle aramız maşallah çok iyi. Şuradan bir çekelim, 34'e gelsin. Artı bir mil alalım mı? Bence bir mil akar. Şurada bak Army Tradition. Aa, Ümera 94 olmuş. Ümera'ya daha fazla dokunamayız abi Ümera'ya. Sıkıntı. Ters teper. Hiç elleşmeyelim. Ümera kaldığı gibi kalsın. Şimdi Girit falan bak. Buraları güzel aldık abi. İyi oldu. Buralar Ragusa Trade için de iyidir diye tahmin etmekteyim. Protected Raids diyor. Protected from raids. Çok iyi abi. Legalizme biz devam. Çok iyi abi. Yani bayağı iyi. Ve Musa Salih de şey almış. Şok almış galiba. Aynen, moral damage almış. Abi bayağı iyi. Bayağı iyi. Şimdi şuradan o zaman Mazandaran'ı çağırırsak kim geliyor, gelmiyor. Oo, ikisi de gel. Tamam, çok iyi. Direkt doğrudan çağıralım abi savaşa. Ve confirm dedim. Helsinki Cave şöyle bir dakika, hangisinin siege var? Bunun bir siege var. Bunun siege var mı? Siege 0, tamam, o zaman sen buraya, sen buraya yapalım. Ve kuzeyde de şu anlık şu kaleye bir oturalım bakalım durumlar ne olacak. Ve donanması var iki birim. Olsun, ne olur ne olmaz getirelim donanmamızı. Bir şey olacağından değil de. Diplorep Loyal Subjects. Aa, çok iyi. Zaten Ramazan'ı annexlemeyi düşünüyorduk. Aa savaştayken yapamayız. Tamam, okey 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 okey. Sen de Religion'ım 200 zaten. Sen ne durumda kankacığım? Sen de 200 diyelim. Buraları siege'leyelim. Musul'u falan abi alalım. Aha 17K ordusuyla kuzeyden geliyor. Burada o zaman siege'e gerek yok. Zaten her türlü alacağız. Şu 17K'lık ordusunu bir dövelim şurada.
Güzel. Province'lere de core'umuz da geliyor. Gayet iyi bir haber bu bizim için. Musul'u siege'ledik. Musul'u falan alalım abi. Musul'u falan alalım. Hatta çıkarabiliyorsak bunun içinden şey çıkaralım. Release Nation olarak. Nerede? <clears throat> Irak. Irak'ı çıkaramıyor muyuz ya? Helsinki, Luristan, Suriye. Yok, çıkaramıyormuşuz. Olsun. Olsun. Bir şey olmaz. Şurayı siege'lemeye başlayalım. Biz şuradan diğer leaders'ız orduyu da Kars'a. Hatta direkt şu orduyu şöyle yollayalım. Şu ordu şurada durup siege atsın. Burada bir ordumuz da boşta. İsyanını bastıracağım. Benim siege'lediğim toprakları siege'lemesin. Biliyorum bu yaptığım çok da doğru değil de ben böyle görüntü kirliliğini sevmiyorum açıkçası. Şöyle de 5'e alabiliriz oyun, hiçbir problem göremiyorum 5 konusunda. Ve şu kaleye de oturalım. Şimdi İçinden devlet, hangi devleti çıkarsam işimize yarar mesela? Bu olmaz. Suriye olmaz. Tebriz olmaz. Georgia. Aslında Georgia bak bayağı büyük bir toprak. Bak Georgia'yı içinden çıkarabiliriz. Abi bizde Revolt var. Rodos'ta hem de. Yapma be. Papalık. Venedik için askeri geçiş istiyor. Papalığa vermiyorum abi. Aha burada adamlar var. Dur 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 dur. Abi biz burayı siege'leyemeyeceğiz ya. Biz burayı siege'leyemeyeceğiz. Şurada savaşa girelim abi. Ama orayı elimize aldık galiba. Evet. Eksi 2 de yedik ya dağda. Bir anda toplandılar. Elimize aldık. Şuradan Canik'e doğru geri çekilelim. Kötü oldu. Orada savaş kaybetmemiz kötü oldu. Tam sınır bölgesi. İyi, core'larımız da geliyor da. Kötü oldu ya. Boşu boşuna manpower kaybedeceğiz. Ha, Helsinki CG düştü. Tebriz'e ilerleyelim. Bunun başkenti Tebriz değil miydi ya? Nerede ulan bunun başkenti? Tebriz değil mi? Aynen Tebriz Tebriz. Bizim ordu aynen buraya geri çekildi. Lan bakalım ne alabiliyoruz? Ümera şey yapmayacağım. Ne alalım ne alalım? Güzel böyle işimize yarayacak. Yani buraya işimize yaramaz. Workshop, Kes, Yeni Pazar. Yeni Pazar neresi abi? Bak güzel bir state. Aha daha tamam. Bak Yeni Pazar'a şey yapalım. Abi Castle. Aynen buraya bir tane castle çakalım. Neden? İhtiyacımız da var zaten. Bir kaleye oralarda. Oraya bir kale çaktık mı hem işimizi de rahatlatır görür yani. Ordumuzu bir şuraya doğru bir ilerletelim. Boşta şu an bir ordumuz var mı? Yok. Çok iyi. Güzel güzel. Dediğim gibi Georgia'yı bunun içinden çıkarabiliriz bence. Yani direkt toprağı böyle almaktansa Georgia'yı içinden çıkaralım. Peki bu bizim şeyimiz oluyor mu? <clears throat> Ha, olmuyor değil mi? Peki nasıl oluyor puppet? İçinden nasıl puppet çıkarabiliyoruz bunu? Yani puppet olarak kendimize. Onu bilmiyorum bak. War Rapid'i alınca bayağı şey oluyor. Nasıl yapabiliriz peki böyle güzel? Bir kere Musul'u alalım. Ha, zaten sadece Musul'u alabiliyormuşuz. Okey. Okey, sadece Musul'u alalım o zaman. Sıkıntı yok.
Bu adamların ordusu burada biraz toplu. 16-20K'lık kadar bir orduları var. Benim ordularım reinforcelansın ve ben bunu almak istiyorum abi. Bu yüzden 5 disiplinimi de alayım. Artillery compatibility'mi de alayım. İş olsun idea'mız. Gayet işimize yarar. Şimdi bu buraları siege'liyor. Bunun farkındayım. Ellemeyeceğim. Ama bizim o Ragusa falan da ordu getiriyor. Bizim oha. Ha dur. Tamam, bunlar ordu basıyor ya. Güzel. Güzel güzel, iyiyiz. Ha, Ilam düştü. Güzel. Başka kale var mı? Şirvan Kalesi var. Şirvan'a doğru da ilerleyelim. Hatta direkt Trabzon'a doğru ilerlesek bile olur. Aa, buradan niye geçiş yok lan? Tebriz mi kapatıyor? Tebriz kapatmıyordur o ya. Bu kale mi kapatıyor? Aynen, bu kale kapatıyor yüksek ihtimal. Ama bu kaleye doğru gelelim. Bir ordumuzda. Şu 22K'lık Reinforce'lanan orduyla da şurayı siege'leyelim. Ve evet, oradaki isyan biraz canımızı sıkmaya başladı, ne yalan söyleyeyim, ama bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Şey geldi mi? Kolonyalizm 1500'de gelecek. Tamam, kolonyalizmle alakalı bir derdimiz şu anlık mevcut değil. Bu adamlarla bir derdimiz yok zaten. Aynen öyle, Zeta. İşte biz şeyde olunca doğuda isyanlar çıkıyor maalesef. Ama yollayacağım. Oraya da ordu yollayacağım. Bak bizim çocukların ordusunu dövdüler. Bizim çocuklara siege emrindeler mi? Evet, siege emrindeler. Yapacak bir şey yok. Dövdüler. Benim güneye ordu yollamam gerekecek ki gerekiyor. Direkt yollayacağım. Direkt yollayacağım. Trabzon kalesi yoktu değil mi lan Trabzon'da? Aynen, iyi, kale yok. Trabzon'a bir kale çakılabilir aslında. Akkoyun'un ele kim var? Karakoyun'un Memlük Persia. Memlük'e bir tokat attıktan sonra Persia'ya da atarız. Sıkıntı yok. Admin Prestige. Admin kaybedelim. Adminimiz bol bol var zaten. İkinci ID'ye ne çıkacağız bak. O güzel bir soru işareti. We rule. 10 Prestige de oradan aldık. Çok iyi. Keşke 10 Prestige kaybetseymişim ya. Sıkıntı yok ama sıkıntı yok. Evet, bu adamlar burada iyi siege yaptı bu arada. İsyanları bak, Yunan isyancıları sıkıntı. Ulemadan gittiyse çok sevinirim. Harbiden Ulemadan gitmiş. Güzel. Ümera, özür dilerim. Ümera. Ümera'dan gitmiş olması çok iyi bir durum bizim için. Tebriz düştü. Şu orduları bir güneye yollamak istiyorum. Aslında yok ya. Bu ordu siege'de kalsın. Şu orduyla dövelim. Zaten Mercenary'de olduğu için bu ordu savaşmamız daha uygun olur. -1 yedik ama ordularımız güçlü. Direkt tokadı koyduk. Güzel. Military leader has... Aa, savaşın ortasında generalim öldü. Bu arada bizim diğer çocukları da ben bir halledeyim ya. Aa, buraya. Ha, buraya aynen. Şuraya bir leader hızlıca çaktım. Aynen öyle. Diğer tarafta isyanlarımızın olması hoş değil bu arada ya. Aha. Ulan hiçbir yardım edecek de boşta ordum yok ki. Yetişememiş bir türlü zaten. Evet, bizimkiler wipe yedi orada, kötü oldu. Hop, şuradan bir şunu alalım. Bir şunu alalım. Admin'de 7 olduk. İkinci ID olarak ne alsak? Quality Eco mu yapsak? Eco da gitmez, sarmaz ya.
Quality innovative falan ama innovative de işimize yaramaz mı? Yarar mı? Bilmiyorum. Ya da trade. Bakın trade burada fena olmuyor Osmanlı'ya bildiğiniz üzere. Trade sarabilir aslında. Oyun devam ediyor değil mi? Aynen. Şöyle 5'e alalım oyunu abi. Artı tuşu. Heh, çalışmıyor. Kayıtta bir sıkıntı yok. Yok. Güzel. Evet. Neymiş? 50 adminimi çakarım abi ben oraya. Hiç gerek yok. Boşta bir ordum var mı? Legalizme devam. Boşta ordum yok şu an. İmeretti. Aa, İmeretti düştü. Tamam. Boşta ordum var artık. Şurada bir Trabzon isyancısını bastıralım. Persia bizde Royal Marriage istiyor. Aa. Hayırdır aslan parçası. Royal Mary falan hayırdır. Bir şuraya doğru gelebilir miyiz abi? Hatta dur ilk başta şuna. We handle it. 50 admin. Tamam, lokal otonomi alsın oralar, bir şey olmaz. Zaten buradan düşürürüz onları. Hiç önemli değil. Bir ordumu şeye yolladım. Aha, advisor'ım öldü. Mil advisor. Port defense. Land maintenance. Ekonomimiz artı 3. Neyse biz moral alsak yeter. Şu an bir sürü de isyanım çıktı. Nerelerde çıkıyor lan işte? Aa dur. Kaleler düşüyor bir bir. Dur. Muşaşa'yı peki puppet mı aldık? Bence puppet aldık Muşaşa'yı. Parasını almayalım. Muşaşa'yı puppet alıp çıkarız bu savaştan. Güzel olur. Kimseye vermiyorum askeri geçiş. Seni de şuraya yollayacağım. Onu puppet almam. Onun puppet'la uğraşmam vallahi. Oo dur bir dakika. Şu artı 10'luk 14'e kadar çıkmış. Ulan da düştü. Lan artı 10'da düştü. Kanka yapma be oyun. Artı 10'da düştü lan. Kanka o kadar da değil bu oyun. Tam anlıyorum player focus falan ama artı 10'da kale mi düşer? Yapma gözünü seveyim ya. Nerede görülmüş artı 10'da kalenin düştüğü ya. Bu kadar da değil bu oğlum. Bu kadar da değil bu oğlum. O kadar değil bu hocam. Anasının amıymış sayın seyirciler yani. O ne ya? Nerede görülmüş artı 10'da kalenin düştüğü bu oğlum? Yapma be. Vallahi üzüyorsun oyun. Peace yok. Peace yok. Tunus askeri geçiş. Al abi. Sen de ver artık oğlum. Gel puppet'lığıma. Uğraştırma bizi. Tüm ordu, tüm ülkeni siege'ledik. Hah tamam, kabul ediyor. Güzel. Ulan keşke prestij kassaydık diyeceğim de prestijimiz full zaten anasını satayım. Evet, Amol'da düştü. Yani bunu puppet olarak almayacağım ya. War Rep alayım. Yani transfer trade'ini alayım. Give up claim falan yani. Boş, hiç gerek yok. Hiç uğraşmaya değecek bir savaş değil. Evet, Akkoyunlu'yla 1v1 kaldık. Şimdi şu kaleden önce hemen şu kaleye gidelim. Yetişebilirsek ki yetişebileceğimizi de hiç sanmıyorum ama. Dur bakayım. Artı 20'de de düşürür bu oyun, ben size diyeyim.
Evet, Greek isyancıları bu arada bayağı azdı. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Git şuraya doğru bir. Zaten ordumuz var boşta. Bu arada ID'ye düşüneceğim. Şu savaştan sonra bir ID'ye düşüneceğim abi. Yetişebiliyor muyuz? Zaten diğer ordu yetişti abi. Siz gelin. Siz gelin Ilam'ın siege'ine. Oturalım. Tamam. Burada ordusunu da wipe'ladığımıza göre. Şu ordu şurada. Paralılar siege'de kalsın. Diğer ordu normal siege'e çıksın. Aynen. Eksi 42'de. Aynen. Buranın iyi şeyini de düşürdük. Şuradan şunları da siege'ini kaldıralım. Rahat edelim abi. Vallahi rahat edelim. Güzel güzel. İyiyiz. İyiyiz. Şu an gayet iyiyiz abi. Akkoyunlu'ya da burada Karakoyunlu'ya da bir tokat attık mı? Bizim için kebapke. Kebapke kebapke. Şimdi Mila, oh, Mil'de de level atladık. Çok iyi oldu. Yeni şeyler geldi mi? Kanon. Fire. Moral. Ofansif moral. Ofansif moral kalsın ya. Ofansif moral iyidir. Evet, Call for Peace geldi artık. Aa, tamam, veriyorum zaten. Hiç uğraşmaya gerek yok. Evet, seni direkt vasalım olarak alabiliyor muyum? Eksi 100 mü? Ne yaptın lan eksi 100? Bence alırız ya ilişki cartçurt. Oğlum yapma lan. Oğlum alalım lan. Ben boşu boşuna uğraşmış olmak istemiyorum. Büyük toprak diye şey yaptım ya. Vallahi üzülürüm. Vallahi çok üzülürüm. Ne yalan söyleyeyim, çok üzülürüm. Bu arada Musul'u fethetmiş olmak benim için de gayet güzel bir haber. Gerçekten şu Trabzon'a geçelim. Dulkadir. Kanka şimdi sen cidden bize şey yapmayacağım ya. Vasallığıma gelmeyeceğim mi? Yapma be. Not the same religion, government rank. Ah be. Vallahi çok kötü oldu eğer gelmezse var ya. Ha, artı ikilik trade advisor geldi. Çok iyi. Ha, zaten bizde varmış aynısı. 36, 38, bizimki kaç? 64, oha. Tamam, bu ölünce diğerlerinden alırız ya. Sıkıntı yok. Tamam, legalizmde bayağı iyi ilerledik ya bu arada. 35'e gelmişiz gerçi de. Ulan kötü oldu ya. Ben bu kadar şey olmasını beklemiyordum. Neyse. Yapacak da bir şey yok galiba. Lan! Lan ne alaka bu? Pardon? Pardon bro. What dedin gülüm amına koyayım ya? Ne alaka? 200 duka al şunu da. Kanka o ne alaka ya? Hayır, nasıl Yunanistan çıkmış olabilir abi burada? Oho. Send warning, şuna bir send warning abi.
Ne kadar truce'umuz var? 87. 5 yıl. Abi harbiden ne alaka o? Nasıl çıktı ya? Heh, amına koyayım ya. Çok kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, biz quality gittik de bizim galiba quantity'de gitmemiz lazımdı. Şu an bunu çıkamasak bile. Trade'den ne kadar para kazanıyoruz bu arada biz? 18 duka çok iyi para kazanıyoruz. Trade'e aslında bir yatırım yapılabilir. Trade idea sarabilir aslında. Trade idea güzel olabilir. Administrative veya innovative falan da olabilir. Girit'te isyan ne alaka ya? Bu Girit'in otonomisini falan yükseltmek lazım ya. Yoksa çekilecek çile değil. Gerçekten çekilecek çile değil. Bir free slotumuz var. Oo. Abi merchant kusura bakmasın da o neymiş yani, mükemmel. O vallahi oha, 700 duka mı? 700 duka alalım, görevi tamamlamış olalım abi. Şurada bir görevimiz var bildiğiniz gibi. Build a Treasury. Aha, hayır. 5 1 3 5 2 1 4 2. Yani 5 2 4 5 1 3 5 2 4. 5 2 4 en mantıklısı galiba ya. 1 4 2'dense aynen. Bunu alalım aynen. Mehmet. Torunu. Hadi torununun ismi olsun. Bu ne? O 20 tane manufactory diyor. Ne yapacağız lan 20 tane manufactory? Abi trade ya da teknoloji cost bak Institute Embracement bak Institute için bir dakika, bir de quality ne birleşimin ne veriyor? Infantry Compatibility. Trade'de ne veriyor? Quality ile. Trade ile birleşince ne veriyor? Trade efficiency. Yani bilemedim, bilemedim, bilemedim. Neyse, buna karar veririz illa ya. Dur şimdi bir şunu bir çek. Tamam mı? Bir dakika, yapılacak işleri bir yapalım. Ulan ya, çok canımı yaktı. Şu var ya, şu çok canımı yaktı. 43. Sadece 43. Yani influence'lasak da bir fayda eder mi? Al, influence çaktım sana. 43'ten 44'e yükseldi. Allah razı olsun. Basra'da isyan. Ha, biz bunda bir de puppet aldık değil mi ya? Ama o kendi halleder onu da. Vallahi Georgia'ya çok içim oturdu ya. 200'lük al, senin olsun. Yani üzüldüm. Vallahi üzüldüm. 13'lüklerden azıcık bas. Production'da 16'lık var Üsküp'te. Onu basalım. Trade'de bir şey yok abi. Yani Perfect Local Good Project var. Ad Station var. Sailor'la hiç işimiz yok. Burada en çok işime yarayacak. Yani bunlara da basılmaz galiba ya. Onlar işimizi görmez. Şunu alalım abi hemen. Şuraya çıkartalım board'umuzu da. Bir Memlü'ye dönelim galiba buradan. Bir de şu Free Company artık salsak mı diyeceğim de. Aa dur lan, şeyi unuttuk. Aa, ne oluyor 2 stability? 30 legitimacy. Oo, 3, 2 stability yerine 30 legitimacy kaybederim galiba.
Tamam, bir şey olmaz. Yani legitimacy toplarız da o iki stability biraz ağır yani, fazla. Ve benim isyancım nereye gitti la? Öldü mü? Öldü kaldı herhalde. Georgia ile evet ilişkimiz maalesef ki fullendi. Çok kötü oldu ya. Gerçekten kötü oynadık galiba bir tık. Bir tık kötü oynadık. Bu Yunan isyanı olsun. Şey olsun, üzdü. Üzdü vallahi üzdü. Lan Bohemia ne alaka? Dur şunu bir annex, niye annexleyemiyoruz? Yani 190 yapayım. Tamam, şunu 190'la. Bir şey söyleyeceğim. Neden? Has no bir dakika. Ha şey, Defender of Faith'ten. Okey, Defender of Faith'ten. Anladım anladım, Defender of Faith'ten. Yani bilmiyorum ya. Bunu da çok ele oldu anasını satayım. Yani uğraştıracak, vakit kaybettirecek ondan yani. Bir de Georgia her türlü gitti galiba ya. Stability'miz artı 2'ymiş, artı 3'e çıkaralım. Bir de enflasyonumuz varsa sıfırlayalım diyecektim. Enflasyonumuz yokmuş. Evet, 2.5K paramız var. Ne yapalım bu parayla? Yani bilemedim. Şöyle bir